Tarih ve zaman. Tarihin tanımı, konusu, kapsamı. Tarihin diğer bilim dalları ile ilişkisi ve farkları. Tarih öğrenmenin amaç ve yararları. Zamanı anlama ve anlamlandırma. Tarih ve yorum. Tarihin tanımı. Tarihçiler ve bazı düşünürler tarihin tanımı konusunda değişik görüşler ileri sürmekle birlikte tarih biliminin, insan topluluklarının geçmişteki yaşayışlarını, kültür ve uygarlıklarını, savaş ve barışlarını yer ve zaman göstererek, belgelere dayanarak, neden-sonuç ilişkisi içerisinde inceleyen bilim dalı olduğu görüşünde birleştikleri görülmüştür. Tarihin tanımı irdelendiğinde tarih bilimin konusunun ne olduğunu ve tarihi araştırmalarda nelerin önemli olduğunu görmek mümkündür. A. Tarih bilimi insan topluluklarının geçmiş dönemlerini inceler. B. Tarihin merkezinde insan vardır. İnsan topluluklarının faaliyetlerini, devlet şekilleri, yazı, dil, din, hukuk, ekonomi ve sanat ve benzeri, kültür ve uygarlıklarını inceler. C. Savaşlar ve sonunda yapılan antlaşmalar toplumları bağladığından tarih biliminin konusu içinde yer alır. Tarih araştırmalarında, birinci. Olayın nerede ve ne zaman yaşandığını, yer ve zaman, ikinci. Konu ile ilgili yazısız ve yazılı belgelere ulaşması gerektiğini, tarih, belgeler bilimidir. Üçüncü. Olayların nedenlerini ve yarattığı sonuçlarını mutlaka göz önünde tutmak gerekmektedir. Tarih denilince akla ilk önce geçmiş zaman kavramının geldiğini, insanlığın bugün ulaştığı gelişmişlik düzeyinin geçmişten edinilen deneyim ve bilgi birikiminin ürünü olduğunu, tarihi, olayların, yer ve zamanını, belirtmenin, neden-sonuç ilişkisi, içerisinde incelemenin, tarihe bilim olma özelliği kattıklarını, tarihte meydana gelen bir olayın nedeninin, kendisinden önce meydana gelen olayın sonucu olduğunu, olayların nedenlerini ve yarattığı sonuçları ortaya çıkararak bunlardan ders almak olduğunu, belgelerin, yazısız yazılı, olayların aydınlatılmasında tarih biliminin temeli olduklarını. Tarih biliminin konusu A, tarihin konusu insandır. Tarih bilimi insan topluluklarının, birinci, siyasi, askeri, sosyal, ekonomik, kültürel, dini, hukuki ve sanat gibi tüm faaliyet alanlarını yani insana özgü olan tüm toplumsal olayları inceler. N O T. Deprem, sel, kuraklık gibi doğa olayları ve insan topluluklarının yaşadıkları coğrafi ortam tarihin konusu olmamakla birlikte bunların insan topluluklarının yaşamları üzerindeki etkilerini araştırır.
Örnek sorular. birinci. Bir tarihi olayın kendisinden önce ve sonra gelen olaydan bağımsız olamayacağı görüşünü savunan bir kişi tarih biliminin hangi özelliğini vurguladığı söylenebilir? A. Tarihi olaylar arasında neden-sonuç ilişkisi olduğunu. B. Tarihi olayların aydınlatılmasında diğer bilim dallarından yararlanılması gerektiğini. C. Tarih biliminin deney yöntemini kullanamayacağını. D. Aynı nedenlerin aynı sonuçlara yol açtığını. E. Tarih biliminin insana özgü olaylarla uğraştığını. Doğru cevap A şıkkı. İkinci. Bir tarihsel olayın, gerçek olup olmadığının kanıtlanabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin, diğerlerine göre daha çok gerekli olduğu söylenebilir? A. Olayın geçtiği yer. B. Olaya ait belgeler. C. Olaydaki kişilerin sayısı. D. Olayların yaşandığı zaman. E. Olaydaki kişilerin ekonomik durumları. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü. Halil öğretmen tarih dersinde, öğrencilerine, bir toplumun geçmişinin tarih bilimi tarafından incelenebilmesi için neyin zorunlu koşul olduğunu sormuştur. Bu soruya öğrenciler, şu cevapları vermişlerdir. Arda, o toplumun, geçmişi hakkında yazılı ve yazısız belgelerin bulunması. Özgün, söz konusu olan toplumun milattan önce de yaşamış olması. İlke, o toplumun uygarlık tarihine önemli katkılarda bulunmuş olması. Göker, o toplumun coğrafi komşularıyla ilişkilerinin bilinmesi. Hüseyin, söz konusu olan toplumun günümüze kadar ulaşmış olması. Bu öğrencilerden hangisinin doğru cevap verdiği söylenebilir? A. Arda. B. Özgün. C. İlke. D. Göker. E. Hüseyin. Doğru cevap A. Dördüncü. Nihat öğretmen tarih dersinde öğrencilerine, toplumların örf, adet, gelenek ve görenek gibi öz kültürlerini inceleyen tarihe yardımcı bilimlerin hangisinden yararlandığını sormuştur. Öğrencilerin aşağıdakilerden hangisini cevap olarak vermesi beklenir? A. Etnografya. B. Paleografya. C. Epigrafya. D. Coğrafya. E. Arkeoloji. Doğru cevap A. B. Tarih biliminin diğer bilim dalları ile ilişkisi. Tarihin, ulusal kimliğin oluşması için bir araç, geçmişi öğrenerek, günümüz sorunlarını anlamak için başvurulması zorunlu bir kaynak olduğu ileri sürülmüştür. Tarih bilimi, insanların toplu halde yaşamaya başlamasından günümüze kadar süren çok geniş dönemlerini ve insan topluluklarına özgü olan siyasi, sosyal, kültürel, sanatsal ve dini G İ B İyi çok kapsamlı faaliyetlerini incelediğinden farklı bilim dallarından yararlanma ihtiyacını duymuştur. Başlıca bilim dalları. birinci. Coğrafya, toplumların üzerinde yaşadıkları yerlerin onların yaşayışları, kültür ve uygarlıkları üzerinde ne gibi etkileri olduğunu öğrenmemizi sağlar. ikinci. Arkeoloji, toprak ve su altında kalmış buluntuları ortaya çıkarır, yazısız eserleri inceleyerek özellikle, tarih öncesi dönemlerin aydınlatılmasında tarih bilimine en fazla yardımcı olan bilim dalıdır. Kazı bilimi de denir. üçüncü. Kronoloji, takvim bilimidir. Olayların zaman sıralamasını yaparak olaylar arasında neden-sonuç ilişkisi kurmamızı, uygarlığın gelişim sürecini öğrenmemizi sağlar. dördüncü. Antropoloji, ırk bilimidir. İnsanların ırklarını ve ırkların özelliklerini, toplumların sosyal ve kültürel yapılarını inceler. beşinci. Etnografya, toplumların örf, adet, gelenek ve görenek gibi öz kültürlerini inceler. altıncı. Filoloji, dil bilimidir. yedinci. Heraldik, arma bilimidir. sekizinci. Paleografya, eski yazı bilimidir. Yazının gelişimini, tarihi devirlerin aydınlatılmasını sağlar. dokuzuncu. Epigrafya, anıtlar, kitabeler, yazıtlar ve mezar taşları üzerindeki yazıları inceler. onuncu. Nümizmatik, meskukat, para bilimidir. on birinci. Diplomasi, belgeler bilimidir. Fermanları, antlaşmaları, devletler arası yazışmaları inceler. on ikinci. Sosyoloji, toplum bilimidir. on üçüncü. Sicilografi, mühürleri inceler. on dördüncü. Onomatoloji, yer adlarını ve ne anlama geldiklerini inceler. Bunlardan başka kimya, karbon on dört metodu, matematik, edebiyat, felsefe, hukuk, sanat tarihi, istatistik ve ekoloji gibi bilim dalları da tarihi olayların aydınlatılmasında yararlandığı bilim dallarıdır. C. Tarih biliminin diğer bilimlerden farkları. Tarih bilimi, diğer bilim dalları gibi gerçeği arar, ancak yöntemi bakımından başta fen bilimleri olmak üzere diğer bilim dallarından bazı farklılıklar gösterir. birinci. İnsanı bir yönü ile değil, tüm faaliyetleri ile ele alması. ikinci. İnsan topluluklarının, geçmiş dönemlerini incelediğinden deney, gözlem ve tekrar yöntemlerinden yararlanamaması. üçüncü. Genel kanunlarının olmaması. dördüncü. Belgelere, yazısız yazılı, dayanmasıdır. Tarihin temel kaynakları belgeler A, birinci el kaynaklar, ana kaynaklar, tarihi olayın yaşandığı döneme ait her türlü yazısız veya yazılı bulgulardır. Bu belgeler tarihi olayı doğrudan yaşayanların eserleridir. Silahlar, araç ve gereçler, arkeolojik ile seyahatnameler, fermanlar, antlaşmalar, paralar, mahkeme tutanakları gibi ilk önce başvurulacak yazılı belgelerdir.
B. İkinci el kaynaklar, olayların, yaşandığı döneme ait ana kaynaklardan yararlanarak, ortaya çıkarılan belgelerdir. Birinci. Sözlü kaynaklar, efsaneler, hikayeler, destanlar ve benzeri. İkinci. Yazısız kaynaklar, insanların ilk dönemlerinden itibaren taş, toprak veya madenden yaptıkları üzerinde yazı olmayan her türlü araç ve gereçler ile heykeller, anıtlar, silahlar gibi eserlerdir. Üçüncü. Yazılı kaynaklar, yazının bulunuşundan itibaren taş, tablet, kemik, papirüs üzerine yazılmış kitabeler, yazıtlar, yıllıklar, antlaşmalar, fermanlar, paralar, dergiler, kitaplar gibi tarihi olayların aydınlatılmasında en güvenilir belgelerdir. Dördüncü. Sesli ve görüntülü kaynaklar, fotoğraflar, filmler, videolar ve benzeri. Bir tarihçi için en güvenilir kaynağın, birinci el kaynaklar olduğunu, kaynak, belge olmadan tarihi gerçekleri ortaya çıkarmanın mümkün olamayacağını. Örnek sorular. Beşinci. Tarih bilimi geçmişi incelerken kendine özgü bir yöntem kullanır. Bu yöntem, kaynak arama, belge ve bulguları düzenleme, sınıflandırma, çözümleme ve eleştiri süzgecinden geçirerek birleştirmedir. Bu açıklamaya göre tarih bilimi ile ilgili olarak birinci. Belgelerden yararlanmaktadır. İkinci. Deney ve gözlem yöntemlerini kullanmaktadır. Üçüncü. Analiz ve sentez yöntemlerini uygulamaktadır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız bir. B. Yalnız üç. C. bir ve iki. D. bir ve üç. E. V iki ve üç. Doğru cevap A. altıncı. birinci. Filmler. ikinci. Videolar. Üçüncü. Fotoğraflar. Yukarıdaki tarihin kaynaklarından hangilerinin, sözlü ve görüntülü kaynaklar içinde değerlendirildiği söylenebilir? A. Yalnız bir. B. Yalnız üç. C. bir ve iki. D. iki ve üç. E. bir, iki ve üç. Doğru cevap E. Tarih biliminin yöntemleri. A. Tarama, geçmişte yaşanmış olaylara ait her türlü yazısız veya yazılı bulguya, belge veya kaynak denir. Tarama bu bulguların araştırılıp bulunması aşamasıdır. B. Tasnif, sınıflandırma, eldeki kaynakların konularına, hukuk, sanat, tıp ve benzeri. Zamana, yüzyıl, bin yıl, çağ ve benzeri. Mekana, Asya, Avrupa, Anadolu, Mısır tarihi ve benzeri, göre sınıflandırılmasıdır. C. Tahlil, çözümleme, eldeki kaynakların güvenilirliğini diğer kaynaklarla karşılaştırma. D. Tenkit, eleştiri, kaynakların doğru ve gerçek olup olmadıklarının, aynı olayı anlatan farklı yazarlara ait bilgilerle uyumlu olup olmadıklarının dikkatle incelenmesi aşamasıdır.
E. Terkip, sentez, toplanan tüm belge ve bilgilerin tasnifinin, çözümlenmesinin ve eleştirisinin yapılmasından sonra yazıya geçirilmesi aşamasıdır. Tarih Ö yumuşak G R E N M E N I N amaç ve yararları. A. Tarih, milli ve toplumsal kimliğin oluşmasına önemli katkı sağlar. B. İçinde yaşadığı toplumu, ülkesini ve dünyayı tanımasını sağlar. C. Tarih, insanlarda geçmişe merak duygusunu geliştirir, araştırma, öğrenme, sorgulama ve eleştirel düşünme duygularını güçlendirir. Olaylar arasında neden-sonuç ilişkisi kurma becerisi ve çok yönlü düşünme yeteneği sağlar. Geçmiş, günümüzü ve geleceğimizi aydınlatır. Geçmişin hatalarından ders almamızı, geleceğe daha güvenli bakmamızı sağlar. Milli birlik ve beraberlik duygularını geliştirerek manevi değerlerin gelişmesine katkı sağlar. İnsanların geçmişi öğrenmeleri yanında, diğer toplumlar ve milletlerle yapılan karşılaştırmalar bireylere özgüven kazandırır. Kendisi ve çevresiyle barışık birey olarak gelişmesini sağlar. Ç. Geçmişte yaşanmış bir olayı, günümüz değer yargıları ile değerlendirmek doğru değildir. Her tarihsel olay yaşandığı dönemin koşulları içinde biçimlenir. Bu nedenle tarihi olaylar incelenirken olayların yaşandığı dönemin siyasal, sosyal ve ekonomik koşulları mutlaka göz önünde tutulmalıdır. Zamanı anlama ve anlamlandırma, tarihte takvim. A. İnsanlar toplu halde yaşamaya başladıklarından itibaren, içinde bulundukları zamanı belirlemek amacı ile arayış içine girmişlerdir. Geçmişten günümüze kadar insanların, yaşamlarını zaman ölçüsüne göre düzenledikleri, günlük yaşamlarını kolaylaştırmak için de zamanı bölümlere ayırdıkları ileri sürülmüştür. Bu bölümlerin adlandırılması ve süresi toplumlara göre değişiklik göstermiştir. İnsanlar, zamanı gün, ay, yıl gibi belirli periyotlara bölerek yaşamlarını belli bir düzen içinde sürdürmeye çalışmışlardır. Toplumlar, kendilerine özgü takvimlerini oluştururlarken kendileri için çok önemli saydıkları, yaşamlarını etkileyen olayları takvimlerine başlangıç olarak kabul etmişlerdir. Örneğin, İbraniler, milattan önce üç bin yedi yüz altmış bir yaratılış, tekvin, yılını, Yunanlar ilk olimpiyatların yapıldığı milattan önce yedi yüz yetmiş altıyı, Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilen sıfır, sıfırı, Müslümanlar ise Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret tarihi olan altı yüz yirmi iki tarihini kabul ettikleri görülmüştür. B. Bazı toplumlar takvimlerini bir yılı üç yüz elli dört gün kabul edilen, ay yılına göre düzenlerlerken toplumların çoğunluğunun, bir yılı üç yüz altmış beş gün altı saat kabul edilen, güneş yılı, esasına göre düzenledikleri görülmüştür. Bir yılı üç yüz elli dört gün kabul eden ilk ay takvimi Sümerler tarafından bulunmuştur. Bir yılı üç yüz altmış beş gün kabul eden ilk güneş yılı esasına dayalı takvimi ise Mısırlılar bulmuştur.
Mısırlıların takvimi. Önce Roma İmparatoru Jules Caesar döneminde, Julian takvimi, ne daha sonra Papa on üçüncü Gregorian tarafından, Gregorian takvimi, ne dönüştürülmüş ve zamanla günümüzde yaygın olarak kullanılan, miladi takvim, ortaya çıkmıştır. Türkler, tarihleri boyunca çeşitli takvimler kullanmışlardır. Bunda farklı kültürlerle karşılaşmaları ve farklı dini benimsemeleri etken olmuştur. Türkler tarafından kullanılan takvimler. birinci. on iki hayvanlı takvim, Kök Türkler ve Uygurlar tarafından kullanıldığı bilinen Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. Her yıl bir hayvan ismiyle adlandırılmıştır. Sıçan, öküz, pars, tavşan, ejder, yılan, kısrak, at, koyun, maymun, tavuk, köpek, domuz yılı. on iki hayvanlı takvimi bulmaları Türklerin astronomi bilimi ile uğraştıklarının göstergesidir. Örnek sorular. Toplumlar, kendilerine özgü takvimler yapmışlar ve kullanmışlardır. Müslümanlar, Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göçünü altı yüz yirmi iki yani hicret tarihini Hristiyanlar, Hazreti İsa'nın doğumu sayılan, sıfır, tarihini Musevilik inancına sahip İbraniler, milattan önce üç bin yedi yüz altmış bir yaratılış, tekvin, yılını takvimlerinin başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Bu bilgiler ışığında, toplumların takvim başlangıçlarını belirlemelerinde aşağıdakilerden hangisinin daha etkili olduğu savunulabilir? A. Doğa olayları. B. Toplumsal sorunlar. C. Siyasi yaşanmışlıklar. D. Olimpiyat oyunları. E. Dinsel gelişmeler. Doğru cevap E. birinci. Hicri takvim. ikinci. Miladi takvim. üçüncü. Rumi takvim. dördüncü. Celali takvim. beşinci. on iki hayvanlı Türk takvimi. Yukarıda Türklerin kullandığı takvimler karışık olarak verilmiştir. Kronolojik dizin aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? A. beş ila bir dört ila üç iki. B. dört ila üç iki ila bir beş. C. üç dört ila beş bir ila iki. D. bir ila dört üç ila iki beş. E. dört ila üç beş ila bir iki. Doğru cevap A. Miladi takvime göre, bininci Ö, tarihleri de bininci S, tarihleri de takvimin başlangıcına milada yani, O, A doğru gittikçe sayısal değer olarak azalır. Bu saptamaya dayanarak, aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu savunulabilir? A. bininci Ö, iki tarihten, sayısal değeri küçük olan günümüze daha yakındır. B. bininci Ö, iki tarihten, sayısal değeri büyük olan milada daha uzaktır. C. bininci S, iki tarihten, sayısal değeri büyük olan günümüze daha uzaktır.
D. birinci S, iki tarih arasındaki zaman farkını bulmak için, sayısal değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. E. birinci Ö, bir olayın yaşandığı tarihin sayısal değeri arttıkça, günümüze olan uzaklığı da artar. Doğru cevap C. bin beş yüz yetmiş bir yılı yüzyılın bölümlenmesine göre, nasıl ifade edilir? A. on beşinci yüzyılın ikinci yarısı. B. on altıncı yüzyılın üçüncü çeyreği. C. on altıncı yüzyılın ikinci çeyreği. D. on yedinci yüzyılın birinci çeyreği. E. on beşinci yüzyılın üçüncü çeyreği. Doğru cevap B. İkinci. Hicri takvim, başlangıç olarak Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret, altı yüz yirmi iki, tarihi alınmıştır. Bir yılı üç yüz elli dört gün kabul edilen, ay yılı, esasına göre Hazreti Ömer döneminde düzenlenmiştir. Türklerin, Müslümanlığı kabul ettikten sonra uzun süre kullandıkları takvimdir. Üçüncü. Celali takvimi, Büyük Selçuklu Sultanı Celaleddin Melikşah döneminde Ömer Hayyam'ın başkanlığındaki bir astronomi heyeti tarafından, Güneş yılı, esasına göre düzenlenmiştir. bin yetmiş dokuzda kullanılmaya başlanan takvimi Melikşahi'de denilen, Celali takviminde Nevruz, yirmi bir Mart, yılbaşı olarak kabul edilmiştir. Dördüncü. Rumi takvim, Osmanlı Devleti'nde, mali işlerin düzenlenmesi amacı ile Güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. bin sekiz yüz otuz dokuzdan itibaren kullanılmaya başlanan takvimde, Mart ayı, mali yılbaşı olarak kabul edilmiştir. Miladi takvim ile aralarında değişmeyen beş yüz seksen dört yıllık fark vardır. Beşinci. Miladi takvim, Güneş yılı esasına göre düzenlenmiştir. Başlangıç olarak Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilen sıfır, sıfır alınmıştır. Miladi takvim ülkemizde bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinden itibaren kullanılmaya başlanmıştır. C. Hicri takvim ile miladi takvim arasındaki temel farklar. birinci. Hicri takvim bir yılı üç yüz elli dört gün sayan, ay yılı, esasına göre düzenlenirken miladi takvim bir yılı üç yüz altmış beş gün kabul edilen, güneş yılı, esasına göre düzenlenmiştir. Bu nedenle ay yılı, güneş yılından on bir gün eksiktir. Dini bayramların her yıl on bir önce geldiğini hatırlayınız. İkinci. Hicri takvimde başlangıç yılı olarak Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret tarihi olan altı yüz yirmi iki yılı kabul edilirken miladi takvimde başlangıç Hazreti İsa'nın doğumu kabul edilen sıfır, sıfır alınmıştır. Aralarında altı yüz yirmi iki yıllık fark vardır. Milat, doğum demektir. Hazreti İsa'nın doğumu sıfır, sıfır olarak kabul edildiğinden Hazreti İsa'nın doğumundan önceki zamana milattan önce, M Ö, Hazreti İsa'nın doğumundan sonraki zamana ise milattan sonra, M S, denmiştir. N O T. M Ö tarihler sıfır, sıfıra yaklaştıkça mutlak değer olarak küçülürken M S tarihler mutlak değer olarak büyürler. Örneğin milattan önce üç bin iki yüz, M Ö bin iki yüz seksen, sıfır, M S üç yüz yetmiş beş. Milattan sonra bin dört yüz elli üç ve benzeri. M Ö yaşanmış bir olay ile M S yaşanmış bir olay arasındaki zaman farkını bulmak için ikisini toplarız. Örneğin, yazının bulunuşundan, M üç bin iki yüz, zamanımıza kadar, iki bin on sekiz, kaç yıl geçmiştir? üç bin iki yüz artı iki bin on sekiz eşittir beş bin iki yüz on sekiz yıl geçmiştir. M Ö veya M S yaşanan iki olay arasında geçen zamanı ise birbirinden çıkararak buluruz. Örneğin, yazının bulunuşundan, milattan önce üç bin iki yüz. İlk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması'na, M Ö bin iki yüz seksen, kadar geçen zamanı ise birbirinden çıkararak buluruz. üç bin iki yüz eksi bin iki yüz seksen eşittir iki bin yirmi yıl geçmiştir ve benzeri veya İstanbul'un fethinden zamanımıza kadar kaç yıl geçmiştir? iki bin on sekiz ila bin dört yüz elli üç eşittir beş yüz altmış beş yıl ve benzeri. Yüzyılların ve bin yılların sınıflandırılmasında, milat, esas alınmıştır. Soru işareti. Malazgirt Savaşı, Çanakkale Savaşı gibi kısa süreli yaşanan, başlangıç ve bitişi belli olan siyasi, sosyal, ekonomik ve dini gibi konularda toplumları etkileyen, somut bilgiler içeren gelişmelere, vaka, olay, denildiğini. Müslümanlığın yayılması, Hristiyanlığın yayılması, Anadolu'nun Türkleşmesi, Cumhuriyet dönemi yenilikleri gibi uzun bir süreci ifade eden toplumsal olaylarının bütününe, vaka, olgu, denildiğini, vakaların, olgu, süreklilik gösterdiğini ve vakalarda belirli bir yer ve zamanın söz konusu olmadığını. Tarihi olayın tek, özgün ve tekrarlanamaz olmasına karşın tarihi olgunun genel ve tekrarlanabilir özellikler gösterdiğini. Tarih Y A Z I C I L I yumuşak G I ve çeşitleri. Tarih yazıcılığının, tarihin kendisi kadar önemli olduğunu Atatürk, tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan, yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat, insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır, veciz sözüyle ortaya koymuştur. İnsanlar içinde bulundukları zamanı anlayabilmek için geçmişe yani tarihe bakmak zorunluluğunu duymuşlardır. Bu da, tarih yazıcılığı, kavramının ne kadar önemli olduğunu Un kanıtıdır. Tarih yazıcılığı kavramının, Hititlerin analları, yıllıkları ile başladığı belirtilmekle birlikte tarih yazıcılığının öncüsü olarak Herodotos gösterilmiştir. Yazılışları bakımından tarih yazıcılığı çeşitli bölümlere ayrılmıştır. Bunlar: birinci. Hikayeci, rivayetçi, tarih yazıcılığı, tarihi, insan topluluklarının başından geçenleri kaydetmesi yoluyla ortaya çıkan bir bilgidir, diye tanımlayan Herodot tarafından başlatılmıştır. Herodot'un, yer ve zaman, kavramlarına yer vermediği gibi olaylar arasında neden-sonuç ilişkisi de kurmadığı ileri sürülmüştür. Duyduğu olayları eleştiri süzgecinden geçirmeden olduğu gibi aktardığı belirtilmiştir. İ R. İkinci. Öğretici, pragmatik, tarih yazıcılığı, belli konuların seçilerek insanları eğitmeyi, bunlardan ders çıkarılması amacıyla yazılmış tarih türüdür. Tarih yazıcılığında değişim. birinci. Rönesans ve reform hareketleri ile kilisenin etkisindeki tarih yazıcılığı terk edilmeye başlanmış, aydınlanma çağı ile birlikte ise tarih düşüncesinden dini unsurlar kaldırılmıştı. İkinci on dokuzuncu yüzyılda sanayi devriminin de etkisiyle, bilimsel tarihçilik anlayışı gelişmeye başlamıştır. Tarih yazımının A. Birinci el kaynaklarla yapılması. B. Kaynakların eleştiri süzgecinden geçirilmeleri. C. Tarihte her olay kendi koşulları içinde biçimlendiğinden, olay veya olguların meydana geldiği dönemin koşulları içinde değerlendirilmesi. D. Olaylar anlatılırken tarafsız ve objektif olunması gerektiği ileri sürülmüştür. Araştırıcı tarih yazıcılığı. Nedenci nasılcı tarihçilik olarak da nitelendirilen tarih yazıcılığı türüdür. Bu türü benimseyen tarihçiler eserlerini, olayların nedenlerini araştırarak ve sahip oldukları kaynakları eleştiri süzgecinden geçirerek yazmışlardır. Sosyal tarih yazıcılığı. Bu tür tarih yazıcılığında olayların meydana gelişinde tek bir nedenin değil sosyal, siyasal, ekonomik ve kültürel etkilerin de dikkate alınması gerektiği görüşü savunulmuştur. İslam dünyasında tarih yazıcılığı, olay kaydedicilik olarak da nitelendirilen, vakanüvislik olarak gelişmiştir. Olayların ortaya çıkış nedenleri ya da sonuçları üzerinde durulmamış olaylar olduğu gibi anlatılmıştır. Bu tür tarih yazıcılığı Osmanlı Devleti'nde de uzun süre devam etmiştir. Osmanlılarda bu tür tarih yazıcılığı yapanlara, vakanüvis denirken Batı dünyasında, analist denmiştir. Kronik. Osmanlılarda, tarih yazıcılığı devlet politikası doğrultusunda başlamıştır. Temel amaç devletin başarılarını gelecek nesillere aktarmaktır. on sekizinci yüzyıla kadar bu görevi devletin atadığı, şehnameciler yapardı. on sekizinci yüzyıldan itibaren, vakanüvislik ortaya çıkmıştır. Devlet görevlisi olan vakanüvisler bir yandan önceden yazılanları toplamışlar, diğer yandan kendi dönemlerine ait olayları kaydetme işlerdi. Osmanlılarda ilk vakanüvis Naima Efendi'dir. Naima Tarihi isimli eseri önemlidir. Türk tarihçiliğinde batıdaki yöntem ve yaklaşımların yaygınlaşması ise ikinci Meşrutiyet döneminde görülmüştür. Cumhuriyet döneminde, Atatürk'ün öncülüğünde, yeni tarih anlayışı ortaya çıkmıştır. Batılı tarihçilerin iftira ve hakaretlerine karşı, Türklerin, uygarlıkların gelişimine önemli katkıları ile köklü bir tarihe ve kültüre sahip olduklarına inanan Atatürk, Türklerin tarihinin araştırılması amacı ile bin dokuz yüz otuz birde, Türk Tarihini Tetkik Cemiyeti'ni kurdurmuştur. Mirasının bir bölümünü Türk Dil Kurumu ile bin dokuz yüz otuz beşte Türk Tarih Kurumu adını alan bu cemiyete bırakması Türk tarihine ve kültürüne ne kadar önem verdiğinin kanıtıdır. Tarih ve yorum. Bir tarihçi eserini yazarken, ya geçmişte yaşananları olduğu gibi aktarır veya olaylara kendi yorumunu katar. Tarihçi, fen bilimciler gibi olayı tekrarlayamaz, deneyini yapamaz veya gözlemleyemez çünkü, tarihi olaylar geçmişte kalmıştır. Tarihçinin milliyeti, dini inanışı, siyasi görüşü, yaşadığı sosyal ve kültürel çevre olaylara bakış açısını etkileyebilir. Dolayısıyla tarihçi eserini yazarken in ançlarını, dünya görüşünü, duygu ve düşüncelerini eserine yansıtmalıdır.